Herkese merhaba papatyalar. Şimdi ben ailedeki herkese kışkırtma yapıyorum. <laughs> Ben Lia. Lia yani. Neyse. Şimdi ne kışkırtmalar yapacağız? Mutluyuz. Mutlu olmalıyız. Neyse. Geç işte. Şu emziğimi takayım bari. <laughs> Neyse. Biraz kışkırtma yapacağımı anlamasınlar. Şu anda annemle babamın yatak odasında oturuyorlar. Şu anda mutlu mutlu galiba. Bakalım bir. Evet arkadaşlar, şu anda mutlu mutlu oturuyorlar. Ben yatağın altından geçtiğim için beni görmediler. Şimdi bugün galiba Diki banyo edecekti. Şimdi onun şampuanını, daha doğrusu ona özel bir karışım yapacağım. Bir şişede. Öyle. Sonra bunu duşta kullanırsan çok iyi olacak diyeceğim. Ve içinde diş macunu olacak, parfüm olacak. Hatta ketçap katacağım. <laughs> Ama ilk başta karışım yapmak için mutfağa gidelim. İçine bundan biraz koyalım. Sonra endişelenmesin. Diş fırçası, macunu. Bir de şunu koyarız belki. Ay. Tamam, hadi gidelim şimdi. Kremi döke döke gidiyorum ama olsun. Heh, tamam. Hadi gidelim. Oy. Tamam. Evet arkadaşlar, alt kata geldik şimdi. Hemen gidelim. Şöyle şöyle. Mutfağa geldik, tamam. Şimdi bunu alalım. Hangi kaba koyalım ki? Şu kabın içine koyalım. Biraz soğusun. Tamam. Şimdi suyun içine biraz güneş kremi. Oh, mis gibi olacak ha. Şuraya şundan. Tamam. Şimdi biraz diş macunu sıkalım. Ne. Tamam, şimdi ketçap lazım bize. Ketçapı buradaydı kap. Suya ketçap. Tamam, biraz soya sosu. Tamam, yeter, çok koymayalım. <laughs> Biraz da lahana suyu.
Ona kahve diye bir dakika ya. Ben şu anda bunu kahve diye versem çok güzel olur ha. Bence de ya. Ben bunu niye saç için veriyorum ki? Hem kahveye de benzedi biraz. Süperlenmesinler diye kahve de koyayım. Da süt de koyayım şöyle biraz. Çay da koyayım. Oo, çok iyi oldu ya. Ha ha ha, şeytani planlarım işe yarıyor. Ya ha ha ha. Şimdi bakalım bunlar bunun içinde ne olacak? Bunu kime vereyim ki bunu? Yok, Diki'ye veremem. Babama vereyim. Babam kahve seviyor. Gerçi annem de seviyor ama. Neyse. Bu arada ne yapacağız işte? Kusabilir arkadaşlar. Kusmamızı izlemeyin lütfen. <laughs> Evet arkadaşlar geldik. Şimdi şunları bir alıp banyoya koyalım. Heh, tamam geldik galiba. Şuraya koy. Bunu da oraya koy. Şunu da buraya. Her şey hazır. Şimdi dediğim böyle olur işte. Hey, ne yapıyorsunuz? Aa evet kızım, biz burada annenin telefondan video izliyorduk falan filan. Neyse ne oldu bakayım elindeki? Baba ben sana kahve yaptım. Kahve mi yaptın bana? He tamam. Hadi ben içeyim mi o zaman? İç iç baba, hadi iç. Tamam Lia. Hadi içelim bakalım. Kızım bu ne? Ne oldu baba? Kötü mü olmuş? İğrenç. İğrenç bunun tadı. Kızım sen bunun içine ne kattın? <laughs> Neyse hadi. Kızım ne yapıyorsun sen? Hiçbir şey baba, neyse ben bunu götüreyim o zaman. Ya bir de bardağı koymak için alt kata mı ineceğim ya? Öf. Burada kalsın işte. Su doldurayım bardağın içi. İçeride bardaktan su doldu çok şükür. Tamam baba, alın size su. İçersiniz gece. Kızım bizim burada suyumuz var ki. Ne yapalım baba suyumuz var diye. Allah Allah. Evet suyumuz var diye ne yapalım Allah Allah. Gerçi onu da ben söylemiş olabilirim. Neyse şimdiki şakamıza ne yapalım? <laughs> Şimdi arkadaşlar, şimdi Diki'nin saçı gizlice ne yapacağım biliyor musunuz? Onun saçına diş macunu süreceğim.
Diş macununu saçına sürünce çok sinirlenecek. Yapış yapış olacak saçı böyle iğrenç olacaktır. <laughs> De ki bir gelse saçına bir şey yapacağım. Ya ne yapacağım yine saçıma, çok mutluydum ben. <laughs> Ya sen ne yapıyorsun? <laughs> Tamam kaçayım hadi. Oldu. Tamam ya of ya. Neyse yıkayabiliyor da çok iğrenç yapış yapış. Ha ne yapıyorsun ya? Sana söyleyemeyeceğim şeyler maalesef. Uf, tamam ben annemle eğlenceme devam edeceğim. Geldim. Evet arkadaşlar, şimdiki şakamız da başarılı. Da, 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 da. Şimdi ben böyle üçüncü kışkırtmamı ne diyeyim işte tamam. Şimdi annemi çağıracağım. Sonra havuzun içinde bir şey var diyeceğim. Sonra onu arkasından itekleyeceğim. O da havuza düşüp ıslanmış olacak. Neyse. Anne bir gelir misin? Havuzun içinde bir şey var. Tamam kızım. Ama telefonu bırak. Tamam şu telefonu dur koyayım şuraya. Bırak telefonu. Diki. Diki bırak oraya telefonu. Tamam. Ben babamı öldüreyim. Sen de git. Pinkliyanın şeyine bak işte ne dediğine. Üf, gelemedik. Tamam hadi. Anne bak havuzun içinde bir şey var. Ay. Ne var ki kızım? Eğil bak biraz. Şimdi bu eğiliyor bakıyor. Tamam mı? Sonra... <laughs> Kızım sen ne yaptın ya? Sabah sabah havuza mı girdin terlemiş? <laughs> Kızım ne yapıyorsun ya? Tamam sinirlendin ama. Of kızım of. Neyse hadi ya kızım. Çıkayım mı ben? Çıkabilirsen çık anne. Nasıl çıkabilirsen çık. Çık işte bildiğin Allah Allah. Neyse. Şimdi ben gidiyorum. Dur kamerayı çalıştırayım. Zaten çalışıyor da her yeri görmüyor. <laughs> Neyse. Ne haber Lana?
Babamın şunu yaptı.
Tamam hadi. Şimdi bugün Diki banyo çekti. Gerçi ben de çektim bugün. Neyse. Şimdi Diki'ye saçını taraması soracağım ama saçını taradığı şeye sabun süreceğim. Ve saçı sabunlanmış olacak ve onu suya sokmak zorunda kalacak. Tık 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 tık. Sabunla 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 sabunla. Oh. Tamam. Bu arada sabunu saçını süreceğim bir şey oluyor mu bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar arkadan sesler geliyor olabilir çünkü kapıyı kapatmamış olabilir. <laughs> Neyse. Tiki gel saçını tarayacağım senin. Tamam. Hahaha saçın sabunlanıyor. Ya ne sabunu yine ya? Ha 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 ha. Böyledir bu kanal. <laughs> La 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 la. Sen ne yapıyorsun ya? İstediğin herkes kışkırtma çekemezsin. Niye çekemezmişim? Öyle bir kural yok. Neyse ben mutluyum. <laughs> Tamam ya. Neyse. Neyse arkadaşlar, evet videoyu çok uzatmadan artık bitirelim. Kışkırtmamız bu kadardı. İnşallah benden intikam almak için bir daha bana kışkırtma çekmezler ama. Neyse papatyalar. Bay bay. <laughs>